Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere çatı fonksiyonunun, yani çatı eğim fonksiyonunun nasıl çalıştığını anlatmaya çalışacağım. W fonksiyonuyla bir tane oda şablonu oluşturuyorum. Oluşturduğum oda şablonunu bu şekilde ArCon Magic tarafına gidip, akıllı ekrana gidip pardon, burada çatı eğim ekranına tıklıyorum. Bu ekran bize projeyi üstten gösterecektir plan görüntüsünde. Hangi cepheden kesim eğim olmasını istiyorsak A'ya basıyoruz. İçten değil dıştan, buna dikkat edin. Hangi cephede olacaksa projeyi karşınıza alıyorsunuz. S fonksiyonuyla rastgele mouse'un sol tuşuna basılı tutarak bu şekilde bir kesik atıyorsunuz. Sonrasında ölçülerine giriyorsunuz. Mesela burası yerden 120 santimde başlayıp 650'ye kadar giden bir çatı eğimi olsun. Yani şurada bir eğim olsun. Buna tamam dediğinizde ekrana döndüğümüzde bakın bu şekilde çatı eğimini yapıyor olacak. Bunu diğer farklı açılarda da yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse tekrar D'ye bastınız. Bakın plan görüntüsünde çatıyı koydu. Bunu isterseniz tıklayıp silebilirsiniz. Silerseniz tekrar eğimsiz haline geçecektir. Tekrar mesela örnek veriyorum, ben buradan farklı bir sağ tarafa geçiyorum. Şöyle bir eğim olsun istiyorum ve tamam diyerek döndüğümde bakın burada görebilirsiniz.